Sevgili ikiler, hepinize iyi günler. Bugün konumuz toplama işleminde tahmin etme. Şimdi burada tablo var. İşlem, tahminim, fark, karşılaştırma. Bu işleyeceğimiz konunun mantığı şu. Biz 47 ile 33'ü zihnen toplamaya çalışalım. Bunu toplamak biraz zor. Bunu kolaylaştırmak için ne yapıyoruz? Biz bir tahmin yapıyoruz. Tahmin yaparken de en yakın onluğa yuvarlayarak tahmin yapıyoruz. Bu şekilde toplaması daha kolay oluyor. Şimdi 47'yi en yakın onluğa yuvarlarsak ne yapar? 50 yapar. 33'ü en yakın onluğa yuvarlarsak ne yapar? 30 yapar. Bunu toplarsak 0, 0 daha 0, 5, 3 daha 8. Tahminimiz kaç? 80. Şimdi de işlem yapıyoruz. Normal işlem yapıyoruz. 7, 3 daha 10. 10'un 0'ı elde 1 onluk. 4, 3 daha 7, 1 de elde 8. Şimdi işlem 80, tahminim 80. Buradaki fark kaçtır? 80'den 80'i çıkardığımızda fark kaçtır? 0'dır. Demek ki benim tahminimle işlem birbirine tam eşit geldi. Bu da nedir? Çok iyi tahmin yaptığımı gösteriyor. Karşılaştırma olarak ne yazıyorum? Tahmin ile işlem aynı çıktı yazıyorum. Evet, diğer sorudan devam edelim. 28 ile 35'i biz aynı şekilde yapalım. Şimdi tahminde ne yapıyorduk? En yakın onluğa yuvarlıyorduk. En yakın onluğa yuvarlamayı da burada tekrar etmiş olalım. Neydi en yakın onluğa yuvarlama? Şimdi 28 sayısından anlatırsam size, birler basamağına, birler basamağında 1, 2, 3 ve 4 varsa bu aynı onlukta kalıyor. Aynı onluk. Burada onluk hangisi? 2. Birler basamağında 5, 6, 7, 8 ve 9 varsa ne oluyor bu durumda? Sonraki onluğa yuvarlanıyor. Sonraki onluk. Şimdi baktığımızda 8 var. 8 olursa ne oluyordu birler basamağı? Sonraki onluğa yuvarlanıyordu. O zaman 28'den sonra 20'den sonra hangi onluk gelir? 30 gelir.
O yüzden de 28'i en yakın onluğa yuvarlarsak ne olur? 30 olur. Evet, 35'i en yakın onluğa yuvarlarsak sonraki onluk 40 olur. Evet, böylece en yakın onluğa yuvarlamayı da tekrar etmiş olduk. 0, 0 daha 0, 3, 4 daha 7. Şimdi tahminimi yaptım, 70 buldum. İşlemi de yapıyorum. 8, 5 daha 13. 13'ün 3'ü elde 1 onluk. 2, 3 daha 5, 1 de elde 6. 63 işlem, tahminim 70. Fark diyor. 70'ten 63'ü çıkararak farkı bulacağız. Yani benim tahminim ile işlem arasında ne kadar fark var? Onu buluyoruz. 63'ü çıkarıyorum. 0'dan 3 çıkmaz. Komşudan bir onluk alıyorum. O zaman ne oluyor burası? 10 oluyor. Buradan da bir onluk aldığım için 7'den bir onluk aldım. 6 onluk kaldı. Şimdi 10'dan 3'ü çıkarabilirim. 7 kaldı. 6'dan 6'yı çıkarıyorum. 0. Demek ki karşılaştırma olarak ne yazacağım ben buraya? Tahminim ile işlem farkı 7'dir. Yani tahminim işlemden ne çıktı? 7 fazla çıktı. Evet, diğer soruya geldik. 35 ile 15'i toplayacağız. Ne yapıyoruz? En yakın onluğa yuvarlıyoruz. 35'i yuvarladık. 40. 15'i yuvarladım. Birler basamağında 5 var. Sonraki onluk olur. 20. Topluyorum. 0, 4, 2 daha 6. Sonuç 60 çıktı tahminimde. Şimdi işlem yapıyorum. 5, 5 daha 10. Elde var bir onluk. 3, 1 daha 4. 1 de elde 5. Evet. Şimdi tahminim 60. İşlem 50. Aradaki farkı buluyorum. 60'tan kaç çıkarıyorum? 50'yi çıkarıyorum. 0'dan 0 çıktı. 0. 6'dan 5 çıktı. 1. Evet, fark ne çıktı? 10 çıktı. Ne yazıyorum buraya? Tahminim ile işlem farkı kaçtır? 10'dur. Yani tahminim işlemden 10 fazla çıktı.
Evet, 16 ile 23'ü ne yapacağız? Tahmin edip toplayacağız. 16'yı en yakın onluğa yuvarladım. 20 oldu. 23'ü en yakın onluğa yuvarladım. 20 oldu. Toplarsam bunu 20 20 daha ne yapar? 40 yapar. 2 2 daha 4 40. Farkı buluyorum. Farkı bulmadan önce işlemi de yapalım. 6 3 daha 9, 1 2 daha 3. 40 39, aradaki fark nedir? 1'dir. Evet, 40'tan 39'u çıkarıyorum. Uzun uzun anlatmadan 40'tan 39 çıktı. Arada kaç fark var? Bir fark var. Evet, tahminim ile işlem farkı kaçmış? 1'dir. Evet, burada konumuz bitiyor. Hepinize iyi günler diliyorum.